Sadece şuraya yazacağım şeyi, ağzını dilini kapanmasını istediğiniz kişinin o dilleri kilitlensin de inşallah hiç konuşamadısın, hakkımızda dedikodu yapamazsın dediğiniz kişileri için size bir terkip bırakacağım. Şimdi duayı buraya bırakacağım, nasıl yapıldığını anlatacağım ama nasıl yapacağınızı da anlatıyorum. Bakın, bunda siyah bir mum alıyorsunuz. Siyah mumun üzerine o kişinin ismini yazıyorsunuz ya da kişilerin. Ha bilmiyorsanız şöyle, bana zarar veren kişiler yazıyorsunuz. Ardından bıraktığım duayı kırk bir defa muma okuyorsunuz. Yakmadan ama. yedi gün boyunca okuyorsunuz. sekizinci gün mum e, böyle akşam ezanından sonra karanlık bir yerde yakıyorsunuz. Yana yana bitiyor. E, eriyen onu da götürüyorsunuz. Bir toprağa gömüyorsunuz. Zarar vermez. Bu korunma amaçlıdır. Hakkınızda dedikodu yapanların dilleri kilitlensin. Bir daha konuşamasınlar diye.